Zeyn'in Z'si ve Alya'nın Y'si. Zeya. Ne güzel. Hmm. Demek terasa beni bunun için çıkartın. Bir gün daha bekle Alya. Sonra benim olacaksın. Sana aşkın ne olduğunu göstereceğim. Sana aşkı göstereceğim. Kraliçem? Allah. Beni korkuttun Zeyn. Neden böyle erken kalktın bir tane? Sürpriz olduğunu söylemiştim. Hazırlık yapıyorum. Aslında dün bunun için dışarı çıkmıştım Zeyn. Bana şu sürprizi söyler misin? Biraz sabırlı ol Zeyn, biraz sabırlı ol. Hadi kraliçem, söyle bana. Donaldo'ya gitmem gerekiyor, çok önemli lütfen. Eğer söylersem sürprize kalmaz ama öyle değil mi? Şöyle diyelim, Yarın hepimiz için çok önemli bir gün olacak. Yarın mı? Ama düşünsene. Bugün çok daha önemli. Şu Kıyafet balosu işi de nereden çıktı? Aslında hayatım bu parti otel çalışanları için veriliyor. Otelin başarısında onların da büyük payı var. Düşünsene, her yıl resmi partiler vermiyor muyuz? İnsanlar geliyor, yemek yiyip gidiyor. Bir düşün ne sıkıcı. Bu yıl daha ilginç bir şey yapalım dedim. Eğlenmek onların da hakkı. Öyle değil mi sence de? Tabii. Bunun için senden otelde çalışmanı istiyorum. Çok yaratıcı fikirlerin var çünkü. Otel tabii ki önemli ama ben parti organize etmeyi seviyorum. O işi yapacağım. Kraliçem, bu son sürprizin mi yoksa başka sürprizler de var mı? Yani? Bu kadar sürprizi nasıl buluyorsun anlamıyorum doğrusu. Gerçeği söylemem gerekirse hepsi de çok güzel. Hem de çok. Başka sürpriz varsa ne olacak? O da sürpriz olur. Peki ya sürprizleri sevmiyorsan? Kraliçem, senin sürprizlerini sevmemem söz konusu olamaz. Bunu aklına getirme. Yoksa senin de Nefise gibi bir sürprizin falan mı var ha? Yakında öğrenirim Alia. Ne kadar oldu söyle. Eğer öyle olsaydı bu kadar uzun süre saklayamazdım. Kraliçem, bence artık çocuklarımız olmalı. Yoksa istemiyor musun? Tabii istiyorum. Çocuksuz aile olur mu hiç? Ama bunun için ikimizin de hazır olması gerek. Şüphe kalmadan. Tamam, bir çocuğumuz olacak. Bu yeterli mi? Sahi mi? Hı hı. Kendimi bilmiyorum ama bence sen muhteşem bir anne olacaksın. Bundan kesinlikle eminim bir tanem. Teşekkür ederim bana sorarsan sen de harika bir baba olacaksın. Tıpkı Fat abi gibi. Abinin bütün iyi huylarını almışsın Zeyn. Hem senin çocuklarla da gördüm. Aruba, Sanayi, Saife öyle iyi davranıyorsun ki. Birbirimizi ne kadar da güzel tamamlıyoruz. Öyle değil mi bir tanem? Sen beni tamamlıyorsun ve ben de seni. Peki ne zaman başlıyoruz? Neye? Çocuk konusunu düşünmeye. Saçmalıyorsun. Önce işini düşünmelisin. Ayrıca partide ne giyeceğini düşünmeye başlasan iyi olur. Düşündün mü? Don'un partisinde şey olmuştun. Hatırlıyor musun? Harika görünüyordun. Evet partiyi dağıtmıştım. Hatırlıyorum. Bir şey söyleyeceğim. İzin verir misin? Tabii. Partiye giyeceğim şeye sen karar ver. Ben de bu arada senin ne giyeceğine karar vereyim. Tamam mı? Tamam. Reports of cholera breaking out in in-depth analysis. Zeynep kraliçesi, kıyafet yarışması için giyeceğin şeye karar vermiş bulunuyor. Sana bir elbise aldım. Zeyn'in kraliçesi. Ne zamandan beri televizyonu benden daha çok seviyorsun? Fikir almak için hayatım. Kıyafet balosunda ne olacağına karar verdim galiba. Hadi gel hadi. Bazı fikirlerim var. Nereye gidiyoruz? Yürü hadi. Bunu yapmak zorunda mıyım? Bu biraz fazla oldu ama. Hem de rokete yani. Milyonların olacak. Bunu aklından çıkarma. Ee, daha ne bekliyorsun Bilal? Başlasana. İyi tamam. Hmm. Şapkaya dokunma. O kadar uzun boylu değil. Aman ne önemli? Sanki tacına dokunduk. Yüzüme de dokunma. O yüz milyonlar değerinde. Ne hayır olmaz. Bunu yapamam. Tamam. Hadi bakalım. Aa. Ah. Tamam şimdi gözlükten. Ben kör değilim. şimdi de sıra o yakalı bıyığa geldi işte. Hı? Hı? Sanki okul müsameresine hazırlanıyor gibiyim. Öyle de denebilir. Abdullah, maşallah. <laughs> Zeyn Abdullah'a benzedin. Bence harika oldu. Ama bir şey eksik gibi. İstediğim de buydu. Tıpkı Hollywood yıldızına benzedin. Haklısın. Palyaço kılığında bir Hollywood yıldızına öyle değil mi? Hı hı. Bekle beni Aliya, seni almaya geliyorum. Ve şimdi tıpkı Zeyn Abdullah'a benzetin. İyi oldu. Tam bir Hollywood yıldızına benzedin. Haklısın. Palyaço kılığında bir Hollywood yıldızına diyelim. <laughs> Bekle beni sana geliyorum Alia. Maşallah maşallah. Ömür boyu benimle olur musun? Hmm. Hayır. Hmm. Tamam. Affedersiniz. Ha, ah. Teşekkür ederim. Tabii ki hayatım boyunca yanında olacağım. Benim olacaksın Alya. Ne oldu Bilal ne istiyorsun yine? Ya dışarıda gazeteciler var ve hemen seninle konuşmak istiyorlarmış. İyi içeri gelsinler. Beni dinlemiyorlar Zeyn lütfen bir şeyler yap. Git konuş şunlarla hadi lütfen. Tamam gidiyorum. Tamam oldu. Bu iş de bitti. Artık şans yemek de biliriz. Şaziye neredesin? Şaziye'cim neredesin? Nereye kayboldu bu? Olmazsa ben ne yaparım? Bu geri zekalı neden burada? Dışarıda işin başında olması gerekiyordu. Şaziye'ciğim. Ah, şimdi. Ne oldu? Ne yapıyorsun sen? Dışarıda olman gerekiyor. Zeynin yanında olmalıydın. Saçmalama. Burada patron biziz. Sen bize çalışıyorsun. Ne çabuk unuttun bunu. Deli misin? Nesin? Bana bak. Seninle sonra hesaplaşacağız. Hey, Alo? Burada gazeteci falan yok ki. Galiba içeri girdiler. Sakallı olması gerekiyordu. Onu tanıyamayacağımızı sanıyor. Ama onu iyi tanıyorum. Bir yıl onun yüzünden hapis yattım. Onu ordunun içinde bile olsa tanırım. İşte işte. Gelin benimle hadi. Görünüşe bakılırsa Pascal işini çoktan bitirmiş. Oh! Ne oldu buna yine? Neden eski haline dönmüş bu? Bu kim? Teyze benim tabii ki. Bu bana neden teyze diyor? Teyze tabii ki Zeyn. Tanıyamadın mı? Bu gerçekten Zeyn mi? Bak söylemiştim değil mi? Tamam kılık değiştirdim ama tanınmayacak gibi de değilim. Bak bu bıyık takma teyze. Sen misin? Hadi. Allah'ım, demek ki Zeyni kaçıramadılar. Roket nerede? Ne yapıyor bu? Zeyn Abdullah değil mi? Herkesi kandırabilirsin ama beni asla. Ne o yoksa benden kaçabileceğini mi zannettin sen? Seni bulamam mı sandın? Şimdi seni öldürüp cesedini ormana atacağım. Anladın mı? İşim bitti. Sakın kıpırdama. Kıpırdamayın durun. yoksa iş biter. Şey durun durun bir sesini. şey yapmayın durun. Kes durun. Geç şöyle. Geçin. Durun durun. Sen de geç şöyle. Hepiniz bir hata yapıyorsunuz. Bunu sana ödeteceğim. Durun! Madem bugün öleceğim bu o kadar kolay olmayacak <laughs> tamam mı?